Az önce ben yanlışlıkla videoya girdim ve tekrar ben tekrardan çıkmak zorunda kaldım. Tekrardan ben ölmüşüm yani. Ben hiç kazanamayacağım ya. Gerçekten hiç kazanamayacağım ya. Bıktım artık ya. Bir kere de kazanmak istiyorum ya. Bu hayatta hiç mutlu olamıyorum ben. Herkes bu kostümü alıyor. Bu Piper'ın kostümünü alıyor. Ben niye alamıyorum kardeşim? Benim ne eksiğim var? Uf, can gitti, can gitti. Gitti de gitti, can gitti. Uf, thank you. Ama kazanamam ya. Uf. Zaten 3 defa ölmüşüm ve hiç kimseyi öldürememişim. Ya benim şansım bu dünyada çok kötü. Aha, şükür. Şükür aldık arkadaşlar. Şimdi çitin çevir şeyini almam lazım. Onu 300, bir 100 daha oynamam lazım. Şuradan da hem o 50'ye çok yakın. Ay. <gasps> Ha, arkadaşlar çok üzgünüm. Alayım mı? Aldım ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Duamı okuyorum. Bismillah, bismillah, bismillah. Karakter, karakter. Allah'ım ya, ya bak. Gerçekten yeter. Bıktım usandım artık ya. Ya zaten hiç şunu alamıyorum. Bunu almak çok istiyorum çünkü. Aa. Gelmişken hemen nerede bizimki? Neydi lan? <laughs> Neydi lan bizim şeyimiz? Ay ne kadar güzel. Ya bu şey yok. Hey, neredesin? Lan ben de şeyini unuttum ya. Bir dakika bakacağım. Çıkar mısınız? Neydi ya bizim annemizin şeyi?
Kır böyle taç var. Abicim var mı da burada şu an yok gözüküyor. Taç. Bak taç olacak. Şöyle. Bakalım. Yok ki. Altıma yapacağım şimdi. Hiçbir yerde yok ki bu. Bu değil. Çünkü o ona hiç benzemiyor bu. Yok. Ha, buldum buldum buldum. İşte my sexy gitti artık. Neyse, bye bye.